Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle maltana dediğimiz bir içecekten bahsedeceğim. Sizlere Maltana'yı anlatacağım. Maltana e, arpa suyundan oluşan ve meyve, meyve esansından oluşan bir içecektir. Alkol oranı yoktur. Bira gibi gözükebilir ama alkolsüzdür. Çoğu insan bunu birada sanabiliyor. Ama tamamen meyve suyu. Eskiden de içerdim. Bugün sizlerle paylaşmak istedim. Markete uğradığımda aldım. Dikkatimi çekti, özlemişim, aldım. Hepsinden de birazcık aldım sizlere deneteyim diye. Ee, burada enerjimiz var. Armutlumuz var. Şeftali ve ananaslı. Benim en çok sevdiğim ananastır. Hani sizi bununla paylaşmak istedim. Tadı çok güzeldir ama hepsini birlikte bir deneyelim bakalım. Hazırsanız haydi o zaman. Evet arkadaşlar, ilk olarak enerji dediğimiz Maltana'yı açalım. Bu arada kapakları da kolay açılır. Hemen çevirdiğimizde açılıyor. Deneyelim öyleyse. Tadı çok güzel. Hani diğerlerine göre nasıl bilmiyorum ama hani nasıl diyeyim? Hafif. Hani armut suyu içiyor gibi el ya da elma suyu içiyor gibi düşünün. Aynı öyle bir tadı var. Enerji olarak geçiyor. Size de şöyle göstereyim. Bu enerji olarak geçiyor. Şimdi armutlunun tadına bakalım. Yine açıyoruz. Yani armutlu biraz daha hani enerji armutluya göre daha güzel. Sıralama yapacak olursak şu an armutlu, enerji, tat olarak böyle gidiyor. Siz şimdi şeftaliliyi deneyelim. Ha bak, şeftali güzel. Bu enerjiden de güzel şeftali. Şeftali tadını tam alabiliyorsunuz. Hani değişik bir içecek yapmışlar ve gayet hoş, tadı da hoş. Arpa suyu deyince de ar, ar, arpadan yapıldığı için hani bunu kötü anlamayın. Alkol olmadığı sürece herhangi bir sıkıntı yok ama harika. Şimdi benim en çok sevdiğim ananaslı. Bundan vazgeçmem işte. Hani bunun tadını da biliyorum ama sizler için içeyim.
Bu harika işte. Yani benim için sıralama yapacak olursak ananas, şeftali, enerji ve armut arkadaşlar. Armutun tadı o kadar iyi değilmiş. Enerjinin de öyle ama bu ikisi harika. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.